Arkadaşlar merhaba. Kıyıkışlacık köyündeyim şu anda. Milas'la Bodrum arasında. Ee, şu an canlı yayındayım. Lütfen bu canlı yayın linkini yayar mısınız? Ee, aniden burada e, inanılmaz büyük ormanlar var. Yani balta girmemiş desem yeri var. Sadece yol geçen. Hiç kimsenin bilmediği, duymadığı. Ee, Kıyıkışlacık köyü. Ee, sizden rica ediyorum. Şu anda canlı yayını izleyenler lütfen bu linki paylaşır mısınız? Ee, buradaki ormanların büyüklüğünü size söyle, yani tarif edemem.
Görüyor musun? Şu anda bak karşımızda ha.
Arkadaşlar bizim burada yangın çıktı. Lütfen yayar mısınız? Şu şu e, canlı yayın linkini yayar mısınız? Çok rica ediyorum. Iasos Kıyıkışlacık'ta yangın başladı. Şu anda biraz önce buradaki ormanların genişliğini, büyüklüğünü size anlatamam. Lütfen linki paylaşın. Lütfen linki paylaşın. Bu linki paylaşın arkadaşlar. Bizim, az önce bizim buradaki ormanlarda da başladı. Allah'ım ya Rabbim sen koru ya Rabbim. Vallahi bizim buraya geliyor. Arkadaşlar çok rica ediyorum, yayın, yayın, yayın şu linki lütfen.